Biz burada iki şirketiz aslında. Atölye Shiraz, Dijital Pazarlama Ajansı ve Shiraz Stüdyo, profesyonel fotoğraf ve video stüdyosu.
Hı hı. Hı hı.
Dijitalde bizim tarafımızda işler çok hızlı. Çünkü bizim bir şeyi tüketme hızımız çok hızlı.
Hı hı.
Bizim hepimizin, tüketicilerin. E biz de dijital marketing kısmında durduğumuzda hızlı tüketilecek içerikler üretiyoruz. Benimle çalışırken zorlanıyor musun? Hadi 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 diye.
E, Yo, açıkçası zorlanmıyorum çünkü siz de bunu daha öncesinden, yani bu satış ve pazarlama kısmında bir tecrübeniz olduğu için bence şunun bilincinde olarak yaklaşıyorsunuz sürece. Yaratıcı ekibi ne kadar çok sıkıştırırsan aslında alacağın ürünün kalitesi o kadar düşüyor. Bir duvar ustasını bile sen çağırıp bana otuz dakikada bir duvar ör dersen sana öreceği duvar bellidir. Ya da bir haftan var, istediğin malzemeyi veriyorum sana. Şu şu özelliklerde bir duvar istiyorum dediğin zaman, yani doğru brief, yeterli zaman ve yeterli teknik malzemeyi verdiğinde alacağın ürün bambaşka. Bu her şey için gerekli. Yani üretim sürecinde olan bütün sektörler için gerekli. Yani bir fast food yemeğiyle fırında on iki saat pişmiş bir yemeğin tadı da aynı değil. O yüzden böyle bir problem yaşamadık ama yani bizim sektörde böyle. Yani müşteri de çok hızlı istiyor, ajans tarafı da çok hızlı istiyor. Hayat da artık böyle, yani çok hızlı akıyor. Bir şekilde bundan şikayet etmek yerine buna ayak uydurma.